Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden haberlerimiz devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, dün akşam e, saat yirmi iki kırk dörtte yayınlanan bir haberle karşınızdayız. E, bugüne kaldı maalesef, en sonlara kaldı bu haber ama e, takipçilerimizin de haberi olmasını istediğim için yapmak zorunda kaldım. Sevgili dostlar, Oyak Çimento Fabrikaları Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemleriyle ilişkin dün akşam bir bildiri yayınladı. Bedelsiz sermaye arttırımı hakkında yönetim kurulu kararı. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket bir milyar iki yüz kırk altı milyon beş yüz yetmiş sekiz bin dört yüz altı olan mevcut sermayesini yüzde iki yüz seksen dokuz nokta doksan dokuz arttırarak dört milyar sekiz yüz altmış bir milyon altı yüz elli beş milyona çıkarmak istiyor arkadaşlar. Oyak Çimento, yani Mardin Çimento biliyorsunuz. Ve bununla ilgili yönetim kurulu kararı alınmış. Bundan sonraki hedef artık Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru olacak. Bugün Oyak Çimento negatif kapattığı günü, bunu da belirtelim, yüzde üç nokta altmış beş ve yüzde üç yüze yakın ya da iki yüz doksan diyelim artık, yüzde iki yüz doksanlık bir bedelsiz sermaye arttırımı kararları var. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.